Şimdi bu e, bu konunun biraz artık dışına çıkmış olduk. Anadolu'nun ben tuttum, Anadolu'nun kıyafet tarihini o zaman dedim yapayım başından sonuna kadar. Anadolu'nun tarihi biliyorsunuz Neolitik çağla başlıyor. Neolitik çağda en önemli e, şehirler Çatalhöyük biliyorsunuz. Şimdi Göbekli Tepe çok meşhur oldu. Çatalhöyük'te bulunmuş bir e, duvar resmi bu. Yani hem sanat bakımından çok önemli çünkü gördüğünüz bir e, şey, avcı elinde bir yay tutuyor ve koşuyor. Bunu Neolitik çağda Alaca, Alacahöyük milattan önce beş altı bin filan. Şimdi iki binde üstüne koyacağız. yedi bin yıl evvel bir sanatçı koşan bir avcı yapıyor. Şimdi burada bizi ilgilendiren bir şey var. Burada bu e, insanın üzerinde bir panter derisi var. Panter derisi üreme organlarını kapatmış. Bu ne demek? Yani giyim kuşam önce önce üreme organlarını kapatmakla başladı. Neden? Çünkü üreme organları, üreme kutsal olarak kabul ediliyor. En önemli şey insanlar için o kabul ediliyor. Daha sonra bütün vücuda iklim nedeniyle yayılmış oluyor. Bu o bakımdan önem kazanıyor. Evet, bundan sonrakini görelim. Bakın yalnız o değil. Normal bir insan, bu bir kadın tas, tanrıça.
Tanrıça.
Ee, üzerinde bunun da panter derisi var gene.
Hı.
Ee, ve demek ki insanlar neyle vücutlarını kapatıyorlardı? Onu anlatan bir şey.
Hayvan derisi.
Bu bitkisel olabilir, hayvansal olabilir. Hayvan, e, hayvansal olduğu zaman daima deri akla gelmesi lazım. Ama bitkisel olarak da çok basit bir şekilde iri yapraklarla veyahut da daha örmeyi, dokumayı bilmiyorlar. Basit örmelerle vücudun alt kısmını en azından kapatıyorlar idi. Evet.
Düğme.
Ve görüyorsunuz bu Diyarbakır'da zannediyorum bulunmuş bir düğme bu. Bu da çok eski tarihlere, gene Neolitik çağda kullanılan bir düğme.
Yani bu da böyle yedi bin yıl önceye tarihleniyor gibi.
Yani aşağı yukarı.
Değil mi? Aşağı yukarı.
İşte Çatalhöyük milattan önce beş altı bin diyor idik.
Hı.
Göbekli Tepe aştı gitti. Göbekli Tepe on, onuncu bin ne?
Hı.
on birinci bine doğru gidiyor.
Yalnız şöyle düşünmek lazım. Yani hani aa ne var düğme değil. Yani bugün bizim kullandığımız düğmenin Aynısını adamlar gitmiş, yani insanoğlu neyse gitmiş yedi bin sene önce, altı bin sene önce aynısını yapmış ve o kadar müthiş bir buluş ki, o kadar işe yarar ki bugün hala aslında çok da değiştirmeden kullanıyoruz.
Değil efendim. Bunlar buluş. Tabii. Şimdi iğneler de var. İğne büyük bir buluş.
İğne inanılmaz büyük bir buluş.
<laughs> Çünkü neden? Çünkü bir şey dokumayı biraz biraz öğrendiler ama dokudukları bezi birbirine tutturmak, dikiş olayını bilmiyorlar.
Bu arada
Onu böyle çalılı, çalıların iri çalıları kopararak böyle iliştirebiliyorlardı.
hı hı.
Şimdi, şimdi gel, ondan sonra gelişmeleri bir görseniz, o zamanki demek ki bir iğne bugünkü büyük bir buluş olarak kabul etmek lazım.
Hı hı. Bunu bulan kim?
Kimi, hangisini?
İğneyi.
İğne yok, bütün her yerde var. Yani şey, her an tabii yani ilk çağlarda, Neolitik çağda bunu aşağı yukarı bütün e, ören yerlerinde, bütün Neolitik yerleşmelerde e, bulunabiliyor.
Çengelli iğneyi mi bulan Frigler'de? Hı hı. Hı hı.
Evet.
Devam edelim.
Bu, bu da ağırşak bu. Alacahöyük'te bulunmuş bir ağırşak. Yani ne demektir ağırşak? Yün eğirmek için, kirmen yani.
Hı hı.
Kullanılan bir alet. Demek yünü eğirmesini öğrendiler. Bu ağırşağın önemli tarafı, bunun bir kısmı da altın kaplama. Demek ki altın işlemeyi de öğrendiler. Önce taş, Neolitik taş devri demektir.
Hı hı.
Ondan sonra kalkolitik geliyor. Kalkolitikte maden, taş beraber kullanılıyor. Yavaş yavaş bronz devri geliyor. Çünkü kalay, Anadolu'da kalay var. Fakat e, pardon Anadolu'da bakır var.
Hı hı.
Dışarıdan Mezopotamya'dan kalay gelince ikisini birleştiriyorlar ve tunç veya bronz meydana geliyor. Ondan çok güzel aletler yapıyorlar.
Hı hı.
Ve ilk e, heykeller o devre ait, yani artık yavaş yavaş e, bakır çağına doğru geliyoruz.
Sanat.
Bu insan şeyleri, insana benzer vazolar bunlar. Üzerinde ama motifler var.
Hı hı.
Demek ki kıyafet e, mefhumu doğmaya başladı.
Hı hı.
Geçelim. Bundan sonraki görüntüler, bakın kadınlar başlığa çok önem veriyorlar.
Geliyor hocam. <laughs>
Burada çeşitli başlıklar görüyorsunuz. Başlıklara polos, polos deniyor ve bu başlığın muhakkak bir anlamı olduğunu görüyor.
Evet, yani neden böyle uzun?
Daima o bir, ta, yani bilhassa din adamları bunu çok yapıyorlar.
Hı.
Yani bir bir karşıdaki üzerinde etkinin fazlalaşması.
Tahakküm gibi böyle.
Evet, evet.
Hı.
Evet, güzel. Devam edelim.